Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun Defacto lansmanına hazırlıklarından bir video paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Bildiğiniz üzere Afra Saraçoğlu Defacto'nun reklam yüzü ve birbirinden özel görüntüleriyle reklama renk katıyor. İşte sizler için Yalı Çapkını'ndan özel kareler de videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.